Evet arkadaşlar, Hasan abinin yaptığı krom korkuluklar. Alüminyum değil bakın, krom. Kaynak tutar bunlar. Bazı yerlerine kaynak yapıldı. Bakın şöyle göstereyim. Daha sonradan boyandı bunlar. Hasan abinin eserleri bunlar bakın. Krom korkuluk. Kaynaklı bazı yerleri. Alüminyumdan daha iyi bence. En azından kaynak yapıyorsun yani. Alternatifin var biliyor musun? Senin kafan çalışıyor ha. Seni sevdim ben. Yurtben Hasan Arıkan. Umutcan Yener. Yenel İnşaat. Bakın yine kaynak yapılmış krom korkuluk. Umutcan Yenel farkıyla. Yenel İnşaat.
Kapılarımıza takılıyor.
Evet, kapılarımızda Yurtben Hasan Arıkan takıyor. Bu da oğlu.
Lütfen kapılarımıza çarpmayalım.
Aha, emmim de burada.
Lütfen kapılarımıza çarpmayalım abi.
Ankara'dan buraya özel ithal ettik bunu. Dayımı getirttirdik.
İthal kurbanlık.
Aynen. <laughs> Ekip çok güzel. Ekibi çok seviyoruz. Herkes işinde gücünde çalışıyor. Hayırlı günler.